Evet, arkadaşlarımız Nisan ayından beri tutuklular, cezaevindeler. E, tabii ki e, ilk başta da dile getirmiştik, e, bu hukuksuz bir tutuklamaydı. E, çünkü e, bir itirafçının veya bir tanığın ifadesi üzerine yapılan bir operasyon sonucu alınmışlardı ve e, o zamandan beri cezaevinde tutuluyorlar. İddianameleri daha sonra çıktı. İddianameye baktığımızda gerçekten de ne kadar haklı olduğumuz çok net bir şekilde görülüyor. Çünkü iddianamede de belirtildiği üzere tamamen yaptıkları haberler suçlama konusu yapılmış ve o haberlerle suçlanıyorlar. Oysa ki biz her zaman dile getiriyoruz, gazeteci zaten işi bu, görevi bu, haber yapmak, haber yapmak için vardır. Abdurrahman Gök ve Mehmet Şah Oruç gazetecidirler. Hiçbir suç işlememişlerdir. Haber yapmışlardır, gazetecilik yapmışlardır. Ancak bu yaptıkları işlerle onları yargılayabilirsiniz. Mevcut dava tamamen hukuksuzdur. Bir an önce tahliye edilmelerini, beraat etmelerini bekliyoruz. O gün için yine çağrımızı yineliyoruz. Herkesi duruşmaya bekliyoruz.
Türkiye'de Mayıs ayında gerçekleştirilen seçimden önce basında, basın emekçilerine yönelik ciddi bir baskı vardı. Dicle Fırat gazetecisi üyeleri ve yöneticilerinin, başkanlarının arasında olduğu onlarca basın emekçisi tutuklanmıştı. Bir yıldan uzun bir süre sonra ilk duruşmada tahliye edilmiştiler. Biz buradan söz konusu arkadaşlarımızın da yirmi yedi Nisan'da gözaltına alınan arkadaşlarımızın da ilk duruşmada tahliye ve beraat kararı verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü dosyalarını biliyoruz, iddianamelerini inceledik. Sadece yapmış oldukları haberler, bu haberlerin içerikleri suç olarak değerlendirilmiş ve kendilerine tutuklama tedbiri olarak geri dönmüştür. Demokratik hiçbir ülkede basın mensuplarının yapmış olduğu haberler kendileri aleyhine kullandırılamaz, kendileri aleyhine kullanılamaz.